Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Uyandığımda seni karşımda görünce inanamadım. İnanamadım. Yıllardır hasretini çektiğim şeyler. Huzur. Güven duygusu. Belki ne olduğunu adını bile bilmediğim duygular içime doldu. Ondan öncesi silinsin. Onca yıllık yokluk. Unutulsun istedim. Her şey yeniden başlasın. Ama bazı şeylerin vakti geçince olmuyormuş.
Ne demek istiyorsun şimdi?
Ben hep sensizdim baba. Senden, ailemden kopuktum. Ne kadar acı da olsa alıştım, hayatım bu. Ama Münevver öyle mi? Kızın gözündeki öfkeyi, hayal kırıklığını görünce içim nasıl acıdı anlatamam. Bunu yapamam. Yapamayız baba. Bırak her şey eskisi gibi kalsın. Herkes nereye aitse orada yaşasın.
Zaten öyle değil mi evladım? Sen ait olduğun yerdesin. Ben de öyle. Münevver de. Onun belki alışmak için biraz zamana ihtiyacı var. Farz et ki kabul etmedi. Gene hiçbir şey değişmeyecek oğlum. Bundan sonra ne olursa olsun seni hiçbir zaman yüzüstü bırakmayacağım evladım. Hadi.
Baba.
Nasıl oldun oğlum?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Canın sıkkın.
Hamiyete kızdım. Bir velayet diye tutturdu, velayette velayet. İlle çocuğun velayetini alacak. Sultan da seni de mahkemeye vermiş.
Bence hiç kızma. Kadın oğlunun emanetini korumaya çalışıyor. Ne yapsın?
Ne demek kızma oğlum? Çocuk düşmanın elinde değil ki. Kaçırdığını söylediği kişilerden birisi amcası, öteki de anneannesi sayılır. Böyle giderse birçok kişinin canı sıkılacak.
Ben dün gece sabaha kadar düşündüm. Karar verdim. Hamiyet Hanım'ı arayalım. Davaya mavaya gerek yok. İmzalamam gereken evrak neyse hazırlatsın. Ben çocuğun velayetini vereceğim.
Neden oğlum?
Hamiyet Hanım beni düşmanı olarak görüyor. Ama bana göre o kardeşlerimin anası. Çocuğa en iyi şekilde bakacağından şüphem yok.
Bunu istediğinden emin misin oğlum?
Eminim. Yani ben eminim de. Bunu Sultan ablaya nasıl söyleyeceğiz onu düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.